Melih Altınok, Kürt Kemalistlerinin Et Balık Kurumu solculuğuyla bitmeyen flörtü. Emine Ülker Tarhan'ın C H P'den istifasında Aysel Tuğluk'un geçenlerdeki çağrısı ne kadar etkili olmuştur bilemiyorum. Hani Aysel Hanım süreç konusunda devletin geleceğini düşünenler ve seküler güçler hızla sorumluluk almalıdır demişti ya. Fakat Aysel Hanım'ın kendisini eleştirenlere kızdığı kesin. Ne var ki hele şu işler bitsin herkese hak ettiği cevabı verecek olan Tuğluk'un işi zor. Zira iki bin yedi Cumhuriyet mitingleri döneminden beri P K K çevresini C H P ve Kemalistlere iliştirme çabalarındaki performansından ötürü hesabı epey birikti. Bizler tehlikenin farkında mısınız diyenlere o günlerde farkındayız, tehlikelisiniz başlıklı yazılar yazıyorduk. O ise Radikal ikide yazdığı yazılarla ordu göreve diyenleri arkalıyordu. Sevr travması ve Kürtlerin empatisi başlıklı yazısında aynen şunları diyordu. Türk halkı tekrar Sevr tehlikesine benzer bir durumla karşı karşıyadır. Ardından misak-ı milli sınırlarını AK Parti'ye karşı kurulacak ittifak için Türk ve Kürt halklarının ulusal kucaklaşma zonu ilan etmişti. Demokratlardan ve Müslümanlardan yey tuttuğu Kemalist aydınlara düşen görevleri de sıralamayı ihmal etmemişti elbette. Hem de olağanca samimiyetiyle. Kemalist Kürt Megali ideası. Aysel Hanım'ın Kürtlerin başka sorunu yokmuş gibi hedef tahtasına oturttuğu Barzani'yi, Diyarbakır şivesiyle çaktığı o günlerin üzerinden yıllar geçti. Hanımefendinin Kuzey Irak'taki oluşum diye bahsettiği Barzani'nin yönetimine şimdi milliyetçiler bile Kürdistan Bölgesel Yönetimi diyor. Peşmergeler hükümetin izniyle Türkiye üzerinden Kobani'ye yardıma gidiyor. Köşke çıkarken iki vaadinden biri çözüm süreci olan bir cumhurbaşkanı var ve provokasyonlara rağmen çok şükür iki yıldır devam eden süreci yakmamak konusunda kararlı bir hükümete ve kamuoyuna sahibiz. Ne var ki Aysel Hanım'ın ruhunda vücut bulan Kemalist Kürt Megali ideası hareketinde hala dipdiri. Kürtlerin sağduyusu sayesinde bölgeye girmeyen, Gezi ruhunu Diyarbakır sokaklarına taşımak için kurulan H D P'nin eş genel başkanı arkasında. Selahattin Bey olaylarda kırk kişinin öldürülmüş olmasına değil, Atatürk büstlerinin tahrip edilmesine hayıflanıyor. E tabi hükümetin Kürt dili reformlarını bölünürüz diye karşılayan C H P'nin Rıza Türmen'inden köşk adayı devşirmeye çalışan partidaşları da boş durmuyor. Paralellerinden de destek var. İşin asıl ilginç yanı, çözüm sürecinin asli düşmanı cemaatin bazı kalemlerinin son dönemdeki çıkışları da bu Kürt Kemalistlerini destekler nitelikte. Zaman yazarı Mümtazer Türköne çıkıp M G K'da Erdoğan'a kafa tutacak baba yiğit askere hasretini yazıyor. Diğeri de olması gerektiği gibi çözüm sürecinde hükümetle uyumlu çalışan askere gel gel yapıyor. Faruk Mercan askerlerin bugün Türkiye'de olup bitenlerin farkında olmadığını ve siyasetin oyuncağı olacağını düşünmek gaflet ötesi dalalettir diyor.
Birilerine gel diyorlar işte. Umarım bu çağrılar Demirtaş'ın devlet bölgede dört yüz kilometre karede yok açıklamasının ardından gelen ölümler gibi sonuçlar doğurmaz. Çözüm karşıtı ve Kürtfobik cemaatin kanalından Kürtlere akıl veren Amberin Zamansa devreyi tamamlayıp formülü açık ediyor. C H P, H D P ile seçim ittifakına gidebilir, gitmelidir. S H P ruhu yeniden. Harika. Hadi bakalım çözüm sürecini ihanet sayan, Peşmerge'nin Türkiye topraklarında yemek yemesini bile e, hazmedemeyen C H P'yi yedirebilecek misiniz Kürtlere? Ama benden söylemesi, açarsın bölgeye iki fabrika Kürt sorunu çözülür diyen partinin sizin çoktan hazmettiğiniz et balık kurumu solculuğuna ne Kürtlerin ne Türklerin masasında yer var. Melih Altınok, Türkiye.